Elhamdülillahillezî atamana ve segâna ve cealena minel müslimin. Allahümme ğfir sahibi hâzi ta'am vel âkilin. Allahümme ec'al nimetena daimen ve İslamena kaimen ve evladena alimen saliha. Ve la tusallit aleyna zalimen ve elikna bis salihin. İlahi ya Rabbel alemin. Bizleri yediren, içiren sensin. Rızık veren sensin ya Rabbi. Ve bizleri Müslüman olarak dünyaya getirdin. Hamdü senalar olsun. Bugün bayram münasebetiyle yapılan ikramı yapan kardeşlerimiz sen mağfiret eyle ya Rabbel alemin. Bu yemeklerden yiyenlerde sen mağfiret eyle ya Rabbel alemin. Çocuklarımızı alimlerden, salihlerden eyle ya Rabbi. Zalimlerin zulmünden sen musallat eyleme ya Rabbel alemin. Cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i bu dünyada verdiğin bu nimetlerin daha iyisini, güzelini ahiret aleminde de bizlere nasip eyle. Cennetinle, cemalinle cümlemizi müşerref eyle ya Rabbel alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, özellikle bu köyden, bu hanelerden ahirete irtihal edenlerin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.